Gidene kadar elli kilometre git aynı yakıyor o zaman.
Yok yok, mesela bununla seksen doksana gitsem aynı konak gibi yakmaz mı?
Yakmaz. Yani şey gibi düşün ya. Bu Adnan gibi yiyor. Senin Connect muhtar gibi yiyor. <laughs> Yemek.
Düz olmasa buradan geç. Ama yok.
Nereden gideyim?
Sol.
Direkt git direkt.
Direkt mi?
He direkt bura, buradan gitme.
Dur sola sola dön sola dön.
Araba var muhtarım, baksana.
Yok araba yok.
Tabii.
Araba yok.
Ha, yok.
La yok diyor hala bakıyor ya.
Yok. Belli mi olur ya?
Ya sana adam bakıyor sana ne?
Ana biri çıkar.
He hadi annemi çıkarsın ne yapacak adam? Allah Allah. Bak hele sen niye kıskanıyorlar bunlar Cico?
Ne bileyim muhtarım ya.
Aha sürüyor arabayı. Hani süremez arabayı.
Eee, bastırayım işte.
Hani kullanamaz arabayı. Ya Allah.
Cico istersen araziye gir biraz.
Bununla mı?
He.
Alırız tarlada ya.
Yok.
Burada iyi kötü incir var olmuş.